Evet arkadaşlar, videomuzun bu serisi e, Türk startup ve girişimcilik ekosisteminde ekosistem içinde yapılacak ya da yapılacak olanlar ya da yapılacak olan yanlışlar. Startup nasıl kurulur, kimler kurmalı, kimler devam ettirebilir, kimler devam ettirmeli, kimler yapabilmeli, yatırımcı nasıl bulunur, nasıl yatırım alınır, nasıl müşteri bulursunuz, nasıl ilerlersiniz gibi soruların hepsine cevap vereceğiz. Ve bunda size fikir sahibi yapacağız. Ve siz bu kanalı seyrederken, bu videoyu dinlerken girişimciliği yaşayacaksınız. Girişimciliği hiç tecrübe etmeden bile kurmuş gibi adım adım ilerleyeceğiz. Bir oradan, bir buradan, bir şuradan. Aynı yaşayacaksınız. Benim yaşadıklarımın aynısını size yaşatacağım. Siz bunu yaşayacaksınız. Anlayacaksınız ve ona göre bir şey yapacaksınız. Ee, neden bu şekilde yapmak istiyoruz? Neden bu şekilde e, yardımcı olmak istiyoruz? Arkadaşlar, girişimcilik hayal. Yani startup firması, girişimcilik ekosistemi bir hayalden ibaret. Kurmak güzel. Yani girişimcilik güzel, başarı güzel. Yani başarmak güzel. E, kurmak da güzel. Para kazanırsan çok daha güzel. Ama bu hemen olmuyor. Yani o şekilde ilerlemiyor. Yani e, mesela Messi'yi düşünün. Evet. Dünyada sekiz milyar, on sekiz milyar insan var. Bir tane Messi var. on sekiz milyarda bir. Yani girişimci başarılı olmuş. Mesela Getir diyelim ya da Yemek Sepeti diyelim. Başarılı olmuş. Ama Türkiye'de bir tane, iki tane, yani onun gibi yüzlerce firma kurulmuş, etmiş, başaramamış. Yani benim de anlatmak istediğim burada bilinçli bir girişimcilik ya da startup ekosisteminde kuran kişilerin bilinçli olmasını sağlamak. Yatırımcıların da, mentörlerin de, e, girişimcilik ekosistemindeki her bir kişinin de e, algısını açmak, anlayış, anlayışlarını açmak, yani farkındalık yaratmak, yani ekosistemin büyüsüne, kelimelerin büyüsüne, e, işte C E O'nun büyüsüne, bak C E O cümlesinin büyüsüne, co-founder'ın büyüsüne, ekosistemin büyüsüne kapılmadan sizlere bir şeyler öğretmek ve bir şeyler anlamanızı sağlamak istiyorum. Bütün bu videoyu seyrettiklerinizde, bütün bu kanalı takip ettiğinizde, bütün beni takip ettiğinizde ya da yardım istediğinizde benden bir cevap duymak istediğinizde ben size doğrusunu, yaşadığım olayları anlatacağım. Yani bir mentor gibi ya da bir e, ekosisteme çeki düzen veren birisi gibi değil. Yaşadıklarımızı anlatacağım.
E, yani bütün sıkıntı, yani sıkıntılar e, bir ekosistem, yani yeni ekosistem oluşuyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz ve sıkıntılar o kadar çok ki yani bir girişimcinin mental olarak bile ayakta kalması üç beş aydan sonra çok zor. Eğer güzel bir ailesi, güzel bir arkadaş çevresi, güzel bir mentor, güzel bir destekçisi yoksa çok zor. İşte ben size bunları yaşamadan e, ön ayak olmak istiyorum. Yani paranız cebinize kalsın, bilginiz, kültürünüz cebinize kalsın. Yani güzel bir işiniz var. Güzel bir geliriniz var, güzel bir aile yapınız var ve siz risk almak istiyorsunuz. Büyülere kapılıp, ekosisteme kapılıp, girişimcilik ekosistemine kapılıp, startup firmasının güzelliğine, e, cazibesine, bıdı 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 bir sürü işlerine kapılıp siz normal bir hayatınızdan riske atılıp başarmak istiyorsunuz. Bu herkesin hayali. Ama bu işler böyle yürümüyor. Yürümediği için ben size böyle videolar, yaşanmışlık videolar çekeceğim. Alta soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz. Eğer aykırı bir görüş varsa hep beraber tartışabiliriz. Burada yapıcı olmak önemli. Burada ekosistemi genişletmek önemli. Burada e, bilinçlenmek önemli. E, şimdi e, belli bir paranız vardır. Atıyorum iki yüz bin dolar. Birkaç kişinin gazına gelip ki sektörde herkesi ikna kabiliyeti çok yüksek. Çünkü e, bakıyoruz arkadaşlar, iknacı olman lazım. Yani girişimci, startup kuran birisinin iknacı olması lazım. İkna ederek bazı şeyleri yapıyoruz. İkna ne demek? Yalan dolan. E sen yalan dolanla ikna ile bir işe girdiğin zaman sizin işinizde ilerleme olacağını mı sanıyorsunuz? Yok. Yani baştan kaybedersiniz. İşte bu kaybetmemek için, psikolojik rahatsızlıkla yaşamamak için veya veya tam tersi söyleyeyim, e, yapılan yanlışlardan ders çıkarıp ilerlemek için e, bir yol lazım size. İşte o yol bu yoldur. Devam edelim.